Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti. Yine bir su kaçağı tespitindeyiz. Şu an Sivrihisar'dayız. Yere bu şekilde su geliyor, şikayet o. Evet, dinleme cihazıyla Serkan şu anda kaçağı tespit etmeye çalışıyor. Evet, bu şekilde gömme bataryalar var. Geliyor mu ses? Bak orada yüksek.
Şurada.
Kamera bu sesi inşallah duyuyordur. Bazen duymuyor çünkü. Tam orada Serkan. Tam orada. Evet, kaçağın tam noktası orada. Ben şu anda sesi duyuyorum. Şimdi dinleme cihazıyla kaçağın noktası olarak tespit ettik. Bataryanın hemen şöyle dibinde. Şimdi burayı kıracağız. Kaçağı göreceğiz. Evet, görüldüğü üzere kaçak noktası olarak tespit edildi. Gördüğünüz üzere bataryanın tam şu ek yerinden kaçırıyor. Şurasından. Tam şuradan şöyle elimde gözüküyor. Evet, ilk etapta bu servise bir söylenecek. Eğer servisin yapabileceği servis yapacak. Yoksa bu malzeme değişecek. Evet, Ankara Mert Yapı Su Kaçağı Tespiti noktasal tespitler.